Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Nurcan'ın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı domatesli top biber turşusu tarifi paylaşacağım. Tarifimi daha öncesinden paylaşmıştım. Kanalımda mevcut. Tekrar paylaşmak istedim. Bugün bir kilodan hazırlayacağım arkadaşlar. Daha öncesinde kırmızı domates turşusunu hazırladım. Domates turşumdan kalan domateslerimle de e, top biber turşusu hazırlayacağız. bir kilo domatesimiz var. bir kilo top biberimiz var. Bir çay bardağı sirke, yarım çay bardağı zeytinyağı ve ölçümüz arkadaşlar bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı ve bir çay kaşığı olarak belirledim. Bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı da limon tuzumuz var. Daha sonra baharatlarını ilave edeceğiz. Ben bugün arkadaşlar domateslerimin normalde kabuklarını soyup küp küp doğrayıp o şekilde hazırlıyordum. Domateslerim biraz ezik ve yumuşak olduğu için bugün domateslerimi rondodan geçireceğim. Videomu sessiz paylaşacağım arkadaşlar. Tarifim kanalımda mevcut. Oradan girip bakabilirsiniz. Tekrar tarifimi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Buyurun videomu izlemeye. Top biber turşumuz için domateslerimiz arkadaşlar kaynadı. Suyunu çekti. Şuradaydı gördüğünüz gibi. Şimdi diğer malzemelerini sırasıyla ekleyeceğim. Bu turşuyu çok seviyorum arkadaşlar. Bu turşuyu yapmadan kışa girmeyin diyorum.
Sarımsağımızı, yeşil biberimizi, maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Tuzunu damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şeker, bu şekilde bir çay kaşığı da limon tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra sirkemizi, ben kırmızı toz biberi çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Bir kaşık da kırmızı toz biber ilave edeceğim. Şu şekilde. Domatesler kaynarken zeytinyağını ilave etmiştim arkadaşlar. Domateslerle birlikte koydum bu sefer. Bu şekilde koyup güzelce karıştırıp yaklaşık beş dakikada bu şekilde pişirip kavanozlarımıza sıcak sıcak dolduracağız. Şimdiden mis gibi koktu arkadaşlar. Top biber turşularımız hazır. Kaşık kaşık yiyeceğimiz harika bir turşu oldu. Daha önceden kullanılmamış kapaklarımızla üç kere çevirerek bu şekilde şişelerimizi ters çeviriyoruz. Daha sonra serin, güneş almayan bir yerde turşularımızı saklıyoruz.
Kapağı hava almadığı sürece yaklaşık bir yıl bekletebilirsiniz. Bu da kanıtı. Bu da geçen seneki hazırladığım top biber turşum. Bunun da tarifi kanalımda mevcut. Bu şekilde arkadaşlar sizlere de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kapağını açtıktan sonra buzdolabında saklayabilirsiniz. Kesinlikle bozulma, yumuşama olmuyor. İlk günkü tazeliğinde. Bakar mısınız ne kadar güzel. Tam bir yıl oldu arkadaşlar bu turşuma da. Bizler çok seviyoruz. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Bunu da geçen gün açmıştım. Bir sene önceki hazırladığım turşum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.